Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Şöyle bir çıkayım. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Şöyle bir ineyim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin, huzur versin arkadaşlar. Şöyle bir bunu e, şeyli günden e, böyle bir e, biraz yağmurlu, <laughs> biraz bir dumanlı bir günden hepinize selam olsun arkadaşlar. E, Rabbimin izniyle bu sabah da yine kalktık. İşe gittim, işten geldim arkadaşlar. E, uykum yok. Aslında yatıyorum normalde ama uykum yok. E, çünkü bu ara biraz böyle ağır geliyor bana diye artık eşim de, ben de eşim de sabah işe gitti. O da işte şimdi. E, sabah safra kalkmıyoruz. Özge zaten uzun zamandır kalkmıyor. E, akşam bir buçuk gibi biraz yedik eşimle e, birlikte. E, Özge zaten o da aynen yedide öyle yattı. Onun için safra kalkmadık. O zaman işten geldiğimde e, biraz şey olmuyorum, iyi oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim cümlemize iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin. Evet, havalar böyle e, yağmurlu olunca da tabii ki yapacak işler çoğalıyor. E, benim bahçede yapacak çok işlerim var ama böyle yavaş yavaş e, yapmaya çalışıyorum inşallah. E, çiçeklerimi aldım bir sürü. E, şu anda e, böyle e, kutularına dikmek için bekliyorlar ama ben dikmedim arkadaşlar. Çünkü ta şu zamana kadar e, hava soğuktu geceleri. E, don olduğu zaman çiçekler donmasın diye dikmedim. Hepsini bahçe evinin önüne e, yerleştirdim. Ara sıra suluyor, suluyorum onları. E, çıkan hafta o rüzgarlı bir hava vardı. Çok rüzgar vardı. Bayağı bir kötüydü hava. O arada bahçe evinin içine koydum arkadaşlar, çiçekler zarar görmesin diye. Bundan üç gün önce çıkarttım bunları. E, hem suluyorum hem de biraz daha havaya alışsınlar diye. E, baksanıza şu güzellere. Allah'ım ne kadar güzeller. E, artık bayramda dikerim. Bayramdan sonra dikerim inşallah. Rabbim izin verirse arkadaşlar. Şimdi onunla bu ara uğraşmayayım diye e, şey yapmıyorum yani. Uğraşmıyorum onlarla. Ben size biraz o güzellerimi göstereyim. Biraz da bugün arka tarafa geçip bir şeyler yapmak istiyorum. O size yaptıklarımı göstereyim. Yapacaklarımı göstereyim inşallah. Bakar mısınız bunların güzelliklerine? Şunların güzelliklerine. Şöyle şu şeyini alayım. Her biri birinden güzel almıştım biliyorsunuz. Şöyle bir ayırayım onları ben. Bakar mısınız? Böyle kutularla hepsini aldım. Hepsi de böyle kutularına yerleştirmeyi bekliyorlar. Şöyle biraz açayım aralarını. Hepsini suladım e, kurumasınlar diye. Şunlar küpe çiçeği. İnşallah bunları şu köşelere e, asacağız arkadaşlar. Şu evin köşelerine asacağız. E, şuna bakar mısınız? Sarmaşık çiçeği. E, o çok içlerinde en harikası o diyebilirim. Çok güzel. E, bu şekilde bu şekilde arkadaşlar çiçeklerimiz. Hepsini böyle suladım ölmesinler diye. Bunlar böyle.
E, böyle bakıp bakıp burada bile böyle kendime geliyorum. Ben çok seviyorum çiçekleri. Bu şekilde böyle en yakın zamanda bunlar toprakla buluşur inşallah. Ee, şurada hala soğanımız var biraz ama o yakında biter şimdi. Oruçlu olduğumuz için fazla yemedik. Sadece ara sıra aldık farkındaysanız. Şöyle şu köşeye salatalık dikmiştim. İnşallah tabi bitmediler ama e şöyle ben onları şöyle bir bakayım bakayım bitmiş mi bitmemiş mi, yoksa başka salatalık dikerim. Şöyle çiçek kutularını öyle hazırlamıştım. Bekliyorlar inşallah dikilmesi için. E, çiçekleri falan e, yerleştirmişti. Kutuları şey e, çiçekleri demişim. Topraklarını yerleştirmiştim. Bu şekilde böyle. Terasımız da böyle artık arkadaşlar, yağmurda böyle oldu. Burayı eşim çıkan sene, çıkan hafta eşim şeyden e, eBay Kleinanzeigen yani ikinci elden şöyle şurayı e, o tam kepengeler var ya arkadaşlar terasın üzerine. Biliyorsunuz biz terasın üzerine için böyle e, plastik şeyler almıştık. Bunu bizim Pakistanlı komşumuz güzel burayı bize kapatacaktı. Ama yanı başımızdaki komşumuz izin vermedi arkadaşlar. Almanya'da yaşayanlar bilir. Yanı başınızdaki komşu izin vermeyince siz kafanıza göre bir şey yapamıyorsunuz. E, Türkiye'de de öyle gerçi şu anda. Belediyeden de izin almanız gerekiyor. Şimdi bunu takacaklar inşallah. Bunda böyle güneş olduğu filan zaman böyle taşı şu, şu direğin yanına kadar, bu direğin yanına kadar gelecek o da. Veya bir yer kapatacak. O da bize yeterli inşallah. E, şu an hava biraz bozuk olduğu için takamadılar. O takılacak. E, terasın üzeri boyanacak. Hepsi dedim ya bayramdan sonra bekliyor. Yavaş yavaş. Artık Rabbim sağlık versin. Hepsi yapılacak inşallah. Ben size arka tarafa bahçeye bir götüreyim. Sevgili yok. Şöyle ön tarafı getireyim aslında. Şöyle bir gidelim. E, çimenler beyaz kesilecek hale geldi. Ama işte dedim ya e, bu ara yağmur yağdığı için kesilmiyor. E, yağmurda çimenler e, olmuyor arkadaşlar. Kesilmiyor. Şöyle ön taraftaki şeyi getireyim sizlere. Ne güzel marullar fideledim orayı. E, marullar çok güzel oldu arkadaşlar. Tabii ki bunlar hep çiçek dikilecek. Kutular hep hazır. Şöyle burayı göstereyim size. Burası çok güzel oldu. Şurayı arkadan getireyim, biraz tam marul fideleyeyim. Bakın. Şurayı birkaç marul fideledim. Ona da şurada kocaman olmuşlar. Ay canlarım benim. Bir yerden geliyorum. Bunları görünce inanır mısınız? Bedenime can geliyor. O kadar güzel böyle. Şurada büyük maydanozumuz var. Hemen böyle salatanın içine bir şeyin içine alsak bir kök de olsa yetiyor insana. Ee, şu bağımız çok güzel oldu. Bakar mısınız? Sanki üzüm var gibi. Şunlar üzüm mü acaba bilmiyorum ki. Maşallah subhanallah. Çok güzel, yaprağı da güzel bunun herhalde. Daha bir e, dolma falan yapmadık ama e, sanki çok güzel yaprağı gibi. Böyle burası e, biraz böyle şey yapması lazım. E, buraları çapalamam lazım. İnşallah şu mübarek günlerde onlarla öyle meşgul olmak istemiyorum. Yapılacaklar biraz bekleyebilir arkadaşlar. Ama mübarek günleri öyle şeylere fazla e, şey yapmak istemiyorum. Biraz kalsınlar. Sonra temizleriz inşallah. Evet, şimdi arka tarafa bahçemize gidelim. Oraya gidelim. Oraya doğru bakalım şöyle bir. Evet.
Bakalım orada da bir şeyler yapacağım size, yaptıklarımda e, göstereceğim bir taraftan. Şöyle bir yan yattı. Of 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 of. Şöyle. Evet. Sevgili arkadaşlarım, bahçenin en, en sonki hali bu. Ee, ben de gördüğüme inanamadım. Ispanaklar ne kadar tuttu maşallah. Artık bayramda gelenlere böyle ıspanaklı böyle bir ekmek falan yapabilirim. Kızlar saçta almıştı biliyorsunuz. Ee, onu bir şey yaparız inşallah. Bir deneriz hem. Ee, hem de ıspanaklardan şöyle ara ara çok güzeller. Tüh maşallah. Az ama olsun. Ee, biz onu pırasayla yeşil soğanla çoğaltırız. E, bakın yağmur yağdıkça çok güzel olmuşlar bunlar. Ay zaten hayret tuttu maşallah subhanallah. Hayran kaldım zaten. E, ben de böyle yeşillik hastası var. E, bak şu küçük araları şuraları aldım şuralardan. Şurada bir e, şeyler bitmiş e, arkadaşlar. Pazılar bitmiş. E, pazıyı da çok severiz biz. Şimdi o bu boşlukları onları fideledim güzel. Niye fideledim burayı? Şimdi burada ıspanaklar kalktığı zaman burası boş kalmasın dedim. E, ıspanakları şöyle şuradan başlarım köşeden almaya. Yani bu köşede tekrar böyle burayı da komple pazı doldururum diye düşünüyorum. Ispanaktan sonra da pazı yetişmiş olur. Yani biz de hiç yeşilliksiz kalmamış oluruz inşallah arkadaşlar. Allah'ım şunların güzelliğine başın roka şunları arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel rokalar var. Maydanozlar çok güzel olmuş. Onları ben diplerini güzel böyle bir çapaladım. E, marulların dediğiniz gibi çok güzel maşallah subhanallah. E, evet burası da öyle. Marulumuz içinde lahana gibi ne gibi bilmiyorum. Onlar lahana değil de turp gibi şey o. E, şu iki sıraya da yine arkadaşım e, salatalık tohum vermişti. Orayı da onları dikmiştim e, bildiğiniz üzere. Şu köşeye de yine böyle marul fideledim. E, bu köşemizde de e, fasulyemiz var. Burasıydı, burayı da komple fasulye diktim. Şöyle azıcık bir şey yani yeter bize. Olursa inşallah. Evet burada da tekrar bir ıspanak var. İkiye bölmüştüm ıspanağı ben. Ee, inşallah Rabbim izin verirse seneye ıspanağı böyle ekeceğim inşallah arkadaşlar. Böyle ark gibi. Bak şurada bitmemiş ama böyle böyle sırayla bitmesi çok güzel. Arada da boşluk var ya. Hem alması iç açısından çok kolay olacak. Ispanak burayı da ekmiştim. Burada da var. E yine şöyle şuraları böyle marullar fideledim küçük küçük. Şurası nane yeri. Bak naneler e, çıkmaya başlamış. Şu içinde yine tekrar rokalar var arkadaşlar. Ben burayı roka ekmiyorum. Bunlar e, her sene tohum olarak yerde kalıyorlar ve yerinden tekrar bitiyorlar maşallah.
E, şurayı da e, çıkan hafta biliyorsunuz yağış yağmur lahana dikmiştim. Ama bu lahanaları ben arkadaşımdan e, şeyin içindeydi aldığımda. E, şu e, şeyler var ya, camakenin içinde. E, sera, seradan aldım. Böyle biraz bir mıyış mıyış oldular ama eğer e, inşallah tutarlar, tutmazlarsa da artık e, bir arkadaş da demişti Fatma abla bende de var sonra dikersin diye. E, biraz daha büyüsünler demişti. Böyle bak önceki diktikleri maşallah bir hala yola geldi. E, onları biraz çapalamam lazım. Şunu kalsınlar artık inşallah bayramdan sonra. E, burayı da böyle yaptım arkadaşlar. Şu köşede de patateslerimiz var bakın. Şu üzerine bu fileyi niye çektim? Çünkü kuşlar e, lahana yiyebiliyorlar. E, bakın orada da yine patateslerim var. Şöyle o tarafa doğru bir geçeyim ben. İnşallah şöyle bir göstereyim sizlere. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bunları böyle iki sıra buraya patates ekmiştim. E, yine böyle e, tamam patates ucuz, çiftlikten de topluyoruz ama o taze bahçeden toplayıp da çıkan sene e, Ömer'i biliyorsunuz ne kadar sevmişti. Ne demişti onu, pom patates miydi? Pom, pom bir şey demişti onu, çok gülmüştüm ben ona. Ne kadar güzel çıkartıyordu çocuk. E, evet burası bak e, burayı da güzel, içinin otlarını böyle temizledim, böyle çapaladım arkadaşlar. E, eksik olan yerler var. Onlar bir taraftan bitiyorlar. Onları e, çapalarken gördüm. Şöyle eksik olan yerleri ta yeni yeni bitiyorlar. Elhamdülillah burası böyle üç sıra yine patates. E, evet şurayı da hemen e, şey biber e, artlarımı yaptım, hazırladım. E, havalar biraz daha iyi. Soğuk değil bu hafta. E, yağmur yağıyor ama ben şimdi böyle ıslansın diye artlarını yaptım, hazırladım. İçlerine biraz kemere vardı orada, onları döktüm. Bu şekilde burayı da bir hazırladım inşallah arkadaşlar. E şimdi artık biberlerimi dikerim. E, bakın şöyle şu boşluktan e, tohum bırakıp yerde kalan e, pazılar burada bitmişler. Ben onları o, birazını oraya fideledim. Şunları da biraz daha büyüsünler diye bıraktım. Şöyle şu köşeyi de boydan boya e, domates dikerim diye düşünüyorum. Yine şunlardan almış olduğum marulları bakın şöyle. <laughs> Minnak minnak ama bunlar fidelediğinde daha çok bitiyorlar. İnanın çok güzel oluyor. Bu köşeye de marul diktim. Böyle marul gibi soğan gibi şeyler köşelerde daha iyi oluyor. Fazla yerde kaplamıyor. Bir de sürekli alıp da yenen şeyler biliyorsunuz. E yine şu pazıları da böyle komple hiç ziyan etmeden e, ıspanakların arasına dikeceğim inşallah. Her yerde bitmişler. Bu yağmurlarla da iki üç günde onlar zaten bayramdan sonraya kadar kalsın. Ondan sonra inşallah fidelerim. E, arkadaşım da yine bakın o da e, fasulyesi, ıspanağı, e, fasulyesi demişim. Ispanak e, Soğan. O da lahanasını dikti. E, alt tarafı da biraz fasulye dikti o da. Şimdi şurayı da biber dikeceğiz inşallah. E, şu alt tarafı da yine lahana dikecek o da. O da bayağı bir şeyler yapmış oldu. Yani e, bahçeyi de bugünlük böyle halletmiş olduk biraz. E, inşallah güzel oldu arkadaşlar. Sizlere böyle bir çekim yapayım dedim. Siz seviyorsunuz bahçe işleri. Şöyle bakar mısınız? Her yeri yemyeşil elhamdülillah. Ay bayılıyorum böyle bu yeşilliğe ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Yani hiç yemesem bu bana böyle bakmak, şöyle bakın. Şöyle bakmak, şu görüntü bana yetiyor ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Elhamdülillah. Rabbim herkese versin. Bayılıyorum şöyle manzaraya. Şimdi bir ay sonra filan buralar artık o kadar güzel yeşillenir ki e, inşallah böyle yemyeşil olur. İnşallah arkadaşlar. E, Rabbim herkese e, her şeyin daha güzel nasip etsin. Bahçe insana huzur veriyor, insanı dinlendiriyor, insanın psikolojisini düzeltiyor. Herkese tavsiye ederim. Hiçbir şey yapamıyorsanız, balkonunuz varsa bir kutu e, bir kutuya çiçek dikin. Gelip gidip ona bakarsanız inanın çok sizi mutlu edecektir. Evet arkadaşlar, şöyle yeşil bahçemden size kareler. Ee, ne kadar mutlu oldum. Bakın böyle burayı yemyeşil görünce elhamdülillah. Rabbim herkese versin. Eğer yaparsanız oluyor. Yani böyle severek yapmak gerekiyor her şeyi. Ne iş olursa olsun severek yaptığınızda her şey daha güzel oluyor. Ee, veren Rabbime şükürler olsun. Ee, bilmiyorum Amerika'da Fatma kardeşim, sen de bahçe yapıyorsun herhalde. Ee, canım benim, inşallah senin bahçen de böyledir. Tabii ki sadece o değil, bütün takipçilerimin çoğunlukla bahçesi var herhalde diye biliyorum. Bazen onlar da diyorlar, mesela köylerden de yazanlar var, şehirlerden de yazanlar var. Onlar da diyorlar şimdi biz de bağ bahçe işleri ulaşıyoruz diye. E şimdi Fatma Aslan kardeşim, e, ben YouTube'u açtığım günden bu yana sürekli beni takip eden takipçilerimden öyle veya birkaç kimse var. Hepsi de Hatice Çeliker var, Emanet kardeşim var, e, Mences Bari var, Selin kızım var. Ta, ad, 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 yani e, Arzu Güral var. E, şu anda aklıma gelmiyor arkadaşlar ama çok takipçilerim var. E, Hamarat var bir tanesi, Münevver, e, Münevver Hanım var. E, ne bileyim Fatmalar var bir sürü. Allah razı olsun hepsinden de çok teşekkür ediyorum. E, açtığım bugünden beri sürekli e, hiç bıkmadan usanmadan bana mesaj atan arkadaşlar. Fatma arkadaşım da bazen diyor ben de onun için ona öyle dedim. E, Selin kızım da zaten diyor ki Fatma teyzeciğim senin sayende bahçe yapmaya başladım diyor. Çok güzel bir şeyler aldım, onları dikeceğim inşallah diye en son yazmıştı. E, onun için sordum. E, dediğim gibi bahçe insana huzur veriyor, mutluluk veriyor. Ben herkese bahçeyle uğraşmayı tavsiye ederim.
Hele bir de bir insanın böyle biraz psikolojik olarak böyle psikolojisi bozuksa toprak insanın bütün enerjisini alıyor. Toprağa da basmanızı tavsiye ederim. Uzmanlar da zaten sürekli söylüyorlar. Bu şekilde arkadaşım bugün de böyle geçiyor arkadaşlar. İnşallah bakın yeşil bahçeden sizlere <laughs> şunun güzelliğine bak. Ne kadar mutlu oldum biliyor musunuz? Yani işten geldim. Yorgun olduğum halde bakın beni çok dinlendirdi. Görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, ne yaptık? Şimdi bu akşam başkanımıza davetliyiz. Yine zengin sofrasındayız yani anladı, anlayacağınız. Başkan yapacağını yapmış yine, evet. Çorbamız yoğurtlu çorba Melek. Evet, yoğurtlu çorba yapmış kendisi, birisi geldi herhalde. Of, çok güzel pilav. Çok güzel kavurma. Su böreğimiz.
Yani bu kadar yemeğin içinde şey besleniyoruz. Şimdi benim için yemek yok.
Evet. Karışık dolmamız her zaman çok güzel yapar. Allah razı olsun. Her şeyi güzel yapar. Onu ayrı güzel yapar. Allah razı olsun. Şöyle bir karışık salatamız, tavuk göğüslü. <laughs>
Sofrayı görseniz bir sürü yemek hazırlamışlar yani.
Salatamız karışık.
Yarın bir gün Türkiye'ye gittiğinde zaten her gün pizza yiyecek bence de.
Kim yapmış onu? Hangi akıllı o?
Melih.
Senin mi?
Yok, gelen Melih.
He yavrucuğum. Çocuğun işine gelmedi demek yemekte. Evet, şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Masayı çekeyim size. Masa çok güzel çünkü.